Arkadaşlar birlikte bu gördüğünüz oyunu oynayacağız. Siz çok seviyorsunuz. Bayağı yorumlar yazıyorsunuz bu oyuna. Ben de çektim oyunu. Ama değişmiş mi? Neyse. Onu boş ver. Oynayalım, biraz para kasalım. Bayağı fazla. Aa, harita değişmiş. Gördüğünüz gibi harita az bir şey değişmiş. Gördüğünüz gibi değişmiş şeyler. Adam adam Celestial'e götürdü ya. Keşke ben götürsem. Bir daha şey yapmışlar. Artık çok daha uzun. Çünkü uzun olduğu için bunu çok zor. Ama çok çirkin gözükmüş ya. Ben de oyunu... Ay oğlum, hepsi selestirel yapıyor. Selestirel götürüyor. Bu nasıl? Ben diyorum niye para kazanmıyorsun? Bir git ya. Ben istemiyorum ben kaktüs sistemi ya. Petime bak, K'de K N'yi kazanıyorum, bir de gidiyor bana kaktüs papatya veriyor. Kaç mı? Yüz olmuş. Ver satayım, ver. Ver satayım, ver. Ver satayım onu. Ver satayım onu ya. Hızıma baksana be. Hiç kullanacağımı sanmıyor musun? Aa, yılan, yılan tsunamisi eklenmiş oyuna. Bak yılan gibi sağ sol yapıyor burada. Oyuna takas gelmiş. Oyuna güzel şey gelmiş. Bundan var ya, çok pis abonelik demek ki oyuna çok güzelmiş oğlum. Harita değişmiş, takas gelmiş. Bayağı şeyler gelmiş. Gel. Bulut kan gizli sekte. Yılan gelen şanslı bir oğlum. Zaten bizi zaten bizi seçemiyor burada. Bu en yavaş değil mi ya? Bu benim bildiğime göre en yavaş. Yani en yavaş hızla gidiyor. Ne çıkacak? Oğlum bu bu benim Secret'taki lomu çalmış bu adam benim. Ben ne diyorum, niye Secret'taki lop nerede? Adam benim Secret'taki lomu çalmış. Vay vay manyak ya. Bekle. Bekle ben döveceğim. Dursun, ben Celestial alayım mı? Dursun. Ben bir Celestial alayım öyle. Adam yedi milyon Greyhound aldı ya. Bir niyeyse şu yılan yılan tsunamisi geliyor ya, onu hiç sevmiyorum.
Ha, hediye var. Hediye mi? Verme zaten vardı ama hediye. Bak oyuna takas gelmiş. Hediye geç, takas gelmiş. Ve biliyorsunuz. Takas nasıl bir şey bilmiyorum ama takas illa şey. Oğlum adam bana vuruyor ya. Mamız bir de o kadar uçulmuyor. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun bana? Abi tuvalet tabloya gel beni öldür. Ben yardım. Ben öyle soba kalmazsam. Yani seni hem tutturamıyorum bir de ölüp duruyoruz ya. Ne yapmış? Gördün mü, birleştiler. Çünkü tuhaflar da çok yavaş. Normal kal bak yavaş bile daha az onlar. Zat bir şey yavaş hızlı gibi, bana bile hızlı geldi ha. Ha oğlum. Hızlı bir susam geliyor. En hızlısı değil ama bak bu da yine artmış. Ben geçemiyorum. Oğlum. Aa, aa, aa. Ne? Bunu verim abi. Vereyim taka. Ver. Ver abi ver. Kabul et. Uno de. Ha, jeneratör diyor. altmış yedi, seksen. Oğlum kanka oldu. Ha, niye reddetme ya? Ha, reddetti niye ya? Yoksa şunu mu istiyor? Onu vermem. Onu vermem. Hayır ama ya. U F O yazsa. U F O altmış yedi on sekiz. Bak dedim ama. Ben güçlü o zaten. Evet bu. Kabul etmesin. Oğlum. Aa, niye kabul etmiyor? Oğlum buraya çok güçlü. Oğlum. Ya kim akılladı oğlum ya? Böyle takas mı olur oğlum? Hepsi reddediyor ya. Daha iyi biraz ama öbürleri en iyisi bu oğlum. Başka. Ha, ne yap?
Arkadaşlar şehrine gitmeye çalışıyoruz. Hayır. Hayır, yılan tsunamisi geliyor. O tsunamisi abi. O, o en iyi şeyi söylemez. En iyisi kesin kesinlikle yıldırım. Çünkü o sağ tarafta aslında ben geçelim. Ama öyle değil. Harika ne bilmiyorum. İlla ki oyuna bir tane mutasyon gelmiş. İlla ki ama illa ki mutasyon. Şimdi mutasyon bütün her an çıkıyor. Her an mutasyon geliyor oyuna. Aa, Aura Farm var. Benim aslında daha Aura çiftliği var. Ben Celestial istiyorum ama Celestial gelmiyor. Ben de Celestial ne zaman gelmez? Bence beş dakika sonra gelse çok da çok daha güzel olur. Çünkü ben gidip bakmaya çalışıyorum. Öleyim daha iyi ya. Kalk. Oğlum yedi. Oğlum. Admin eventine katıldık. Oğlum. Perşembe günü admin eventine. Neyse admin eventine katılalım biz de. Aa, ölmedim. Bunu ölüyoruz mu? Aa, şu tuhaf dalgalardan yaptı. Gerek yok ya. Neyse, neyse. Ben mesela bunu ölüyor mu? Öldürüyor mu ben ya? Ha, öldürüyor. <laughs> Sanırım yine bug oldu gibi. Oyun bug'ını buldum oğlum. Bütün, neyse bütün bug'ı içinden geçenler. Bütün bug'ı bilir ama bu adamlar. Oo, müzik. Aslında ben de şey ya. Kanmasın oğlum ya. Herkes çok güçlü sıfırdan. Zaten sıfırdan vizyon. Sıfırdan bu oyunu bitirecek. O da yakında gelecek. Beklemede kalın. O da yakında gelecek. Şuna, şuna bir gelişsin ya. Ya niye yapamıyorum? Niye yapamıyorum da? Ne? Hı, yapamazsın bunu.
Neyse. Aa, beyin makine. Aa, Tsunami şeyi ya buradan Tsunami spam edebiliyormuşuz. Mesela ben Tsunami spam edip insan tırmanıyormuş. Oğlum çok güzel. Tsunami oyunu çok pis fark atmış oğlum. Oğlum inanılmaz güzel. Çok güzel oğlum. Hemen şöyle gidelim. Oğlum Dragon ilk defa görüyorum. Mesela bu neyse Cosmic. Bunlar oğlum. Öldüm ya. Hemen şöyle. Aa geldi. Geç geç geç, çok hızlı çok hızlı. Dev merak ettim. Şuradan ben olacak da. Arkadaşlar şimdi sesleri bekleyeceğim de sesler İstanbul. Oynayın ben orada gelmiş. Basın orada gibi şöyle. Al abi al. İndirsin getir. Oyunu sadece bu kadar yapıyor bence. Ve bakmam lazım. Bakacağız çünkü oyuna yeni bir notlar eklenmiş. Master'ın da telefonu eklenmiş. Yok o eklenmemişti değil mi? Yok bunu eklenmiş ama ben aslında indeksime koymuşum. üç yüz milyon veriyor. yirmi bir saniye aslında altı yüz varsa güzel para verir mi? Aslında veriyor da para hiç değmez ya. Çünkü param bitirdiğinde bunlar işe yaramıyor. Mesela ben ka onlar niye çok az para kazanıyor diyeceğim de. Şimdi bunu alalım bizi. Ben şimdi fark ettim. Biz uçtuk. Biz uçtuk kardeş oğlum. iki yüz yirmi sekiz K N olmuş benim. Ben bunu fark etmedim bile. Şu aura küpünü attım mı? Bizim aura farma yani. Ne? Aa, Lucky Lucky Block mu? Divine Lucky Blocks spawn olacak. Divine Lucky Block spawn olacak diyor. Bu nasıl bir şey ya?
K'de mi? Bassana onu. Ben ne diyorum, ne iş? Oğlum K ne istiyor artık? Artık o kadar sürümüm oldu ki K ne istiyor artık. Hepsi bak. K N K N K N K N. Oğlum ne K N? S X istiyormuş bu. Bak K N K N K N S X. S X artık en fazla S X gördüm. Başka, ha, başka da C gördüm. Başka bir harf gördüğüm de söylenemez. Hatta sınıra baktığımızda o o <laughs> adamın O C'si var. Oğlum oğlum mesela benim dark göz gibi. Çünkü bak o ben saniyede kaç kazanıyorum? Aa, bunu kaldırmış aslında. Şöyle kaç base'imizi kaç para kazanmalıyız? Bunu kaldırmışlar. Hemen şöyle diyelim. Bu oyunu bayağı ama bayağı yorum yazıyorsunuz. O yüzden ben de bu oyunu çekmeyi istedim. Ben şöyle para oğlum. Ya aslında bazen tuhaf gelmiyor çünkü. Bazen birleşiyor da oğlum kaç tane gelmiş. Artık hızım basmıyor. Hızım bassana gördün mü? Hızım çok fazla basarsan ölüyorum ben. O yüzden hızımızı çok hızımızı çok basmayacağız. Hızı basınca öbürü çok kötü gidiyor. Oğlum bu ne? Sağ sol yapıyorsun. Aa, bu düz gelmişiz. Bak buna baksana. Belli olmuyorsun. Çok hızlı. iki yüz seksen üç hızım var zaten. Ben bunların bence hızlı hali gelmesi lazım. Bence kesinlikle bu gelmesi lazım. Çünkü niye? Bunlar gelmeden hiç yarış olmuyor. Bir saat bundan gittik fazla birleş geliyor neyse. Celestial spamlı olmuş değil mi? Burada niye mesela Lucky Block spamlı ve Common Lucky Block? Çok kötü. Oğlum bak. Ama sanki kötü ya. Normalde milyon para veriyor ama nasıl milyon para veriyor biliyor musun? Milyon altı yüz elli k verirken bunu çok para veriyor. Forma da çok güzel ya. Mesela Lucky Block artık almalı. Çünkü mesela bu Secret Lucky Block değil mi? Evet. Cosmic Lucky Block'muş. Mesela bu da hangi Lucky Block? Efsane bir Lucky Block'muş. Bence bunu kalması lazım. Bence buraya artık Celestial Lucky Block gelmesi lazım. Kafam karışıyor. Mesela ben giderken bu Celestial Lucky Block sanıyor. Adam Secret Lucky Block mal Cosmic Lucky Block aldı. Secret Zonte Guipsere. Hayır. Hayır. Vurdum mu? Hayır, ben buna vuracağım.
Ben buna vurmadan gitmem. Ben buna vurmadan gitmem bu oğlum. Oh. Oh. Almadım kesin. Bana içemez. Hadi. Silistre aldım. Silistre aldım. Silistre aldım. Tamam, buna bayağı aktivite basacağız. İlk defa bir tane selestre çaldık. Tamam. Selestre. Hemen. Hemen buradan biraz para toplayalım. Tamam. Şimdi. Asıl buna şimdi gelsin yapacağız. Oğlum çok heyecanlıyım. De bunu neyse çok aktif var lan. Baksana bana. Oo. Oğlum. Bunları çok pis geçti. Bak seksen sekiz oradaki farka bak. Bu daha fazla. Bunlar ama artık şunu satabiliriz ya. Şu satsam. Şu aura farmlarını satacağım. Bunlara gerek yok. Bunlar zaten çok fazla para veriyor. Bunlar şu. Bu zaten bayağı güçlü. Bu yüz seviye. U F V bunu U F V'ye göre on kuadrilyon verecek ki. Bir de yüz olduğunda çok daha fazla verecek. Çünkü bu Celestial ama bu Secret. Yani aslında bayağı. Oğlum kaç ki? otuz otuz beş tane istiyor. Ama onun bilgisine bakacağım. Çünkü gerek yok. Çünkü aa yeni bir traktör dinozor oynuyor bak. Yeni bir insanlar Rastlayan sakan Pengino Kokosino gelmiş. Nadir oyunda bunları görürüz ya. Bir konu gelmiş. İlla çıkması lazım. Aa, sekiz yok he. Bedava. Bedava sekiz ama ama bundan kötü şey çıkıyor ya. Hatta bak açayım. Katasyon niye çıktı? Ne çok kötü. Aa, oğlum ne yapıyor ya? Oğlum kaç tane yaptı? Dalgalar bir de. Oğlum kaç tane var? Hmm, bitsin şunlar bu dalgalar. Oğlum kaç tane spam etmiş?
Hadi iki kere veriyor. Bu da iyi veriyor. He. O zaman tek iki tane veriyor. Oğlum kaç tane spam etmiş? Oğlum geçilmiyor. Kaç tane spam etmiş? Oğlum imkansız. Kaç tane spam etmiş? Bu ne oğlum? Ben de diyorum niye kimse yok? Kanında bile yoklar ya. O da kaç tane spam etmiş ya? Ay bir dur ya. Dur bir ya. Los Cochino. Bu zaten eski. Eski mesela eski bir anda direkt ekliyorum. Mesela bu oyun eklendiğinde Tortuga çok eskiden var. Direkt bunu eklemiş yani. Oyun geldiği gibi Tortugin'i vardı. Geçtim geçtim. Ama bu Lucky Block'tan çıkıyor, ortadan geliyor. Bu yılan şeyden geldi. Bu mesela tam tutmuyor. Ben de yılan ismi. Oğlum ya Secret'ı çok kaçırdım ben ya. Şunlar güzel. Ya size silah lazım. Öbürü, öbürü gerek yok. Oğlum bana hızlandırırsak. Oğlum bence hızlan bir öncekine biliyor musun? Yavaş. Bence de o çünkü niye biliyor musun? Zaten ona var. Nasıl biliyor musun? İki tane yaptığımızda çok fena. Bunu niye basamıyorum mesela? Aktif yok diyor. Bak oğlum. Oo, bu adamın full bekliyor sanırım. Bence de buna full bekliyor. Çünkü adam jeneratör koyuyor, bir de full yüksek gitmiş. Bu ne oğlum? Adam çilek yapmış base'i. Oh tam oldu ya. Adam çilek base yapmış lan. Nasıl diyelim? Oo, arkadaşlar bu Adina bir şey yapmadı. Ama illaki var ya. Baksana. Normalde tuhaflarda yok ama bu spam ediyor. Ki event gelse ne olurdu? Direkt ortadan geçişi. Event geldiği için şu an.